Kalsın.
Evet, Mete Poyraz'ı parka getirdi.
Poyraz. Hadi kayalım. Poyraz. Bas kalsın. Ey dilekten çok kayıyor.
Önce Poyraz kaysın Mete. İstersen önce Poyraz'ı kaydır.
Ama kırılır.
Kırılır mı?
Kırılır.
Tamam, ben tutarım istiyorsan.
Tut.
Evet, Poyraz kayıyor. Ee, evet, şimdi sen kay Mete. Aa,
Bebeğim kaymış.
evet.
Hiçbir şey olmamış.
Evet, hiçbir şey olmadı.
Bakayım.
Evet, tamam.
Tamam. Üç.
Evet.
Bir, iki, üç. Bak.
Başla.
Patlak. Sen söyle.
Çatlak patlak, üstü yuvarlak, kremalı çörek, sütlü börek çek. Dostum çek. Arabanı yoldan çek. Çek çek amca burnu kanca, al sana tabanca. Tabancaya kaç kurşun? Veriyorum. On, yirmi kurşun.
Yirmi kurşun. Ha, bak işte buradasın dediğim.
Evet.
Hadi bir daha deneyelim.
Hadi bir daha kaydır.
Bebeğim hadi bir daha kayalım. Evet arkadaşlar. Mete Poyraz'ı kaydırdı takte.
Evet, Mete Poyraz'ı kaydırmak için yola çıktı. Mete gelemedi herhalde. Evet, gel.
Geldim.
Geldi. Mete Poyraz'ı kaydırıyor şimdi arkadaş.
Kayması lazım. Gel.
Evet, bir, iki, üç Poyraz kayıyor.
Kaydı. Ben de
Ve Mete kayacak şimdi.
Poyraz'a gidiyorum. Poyraz'a geldim. Poyraz benim geldim.
Evet.
Hadi Poyraz sen de üst kata çıkalım. Anneciğim dengemi kaybettim. Anneciğim dengemi kaybettim.
Yok, sen dengeni kaybetmezsin, merak etme. Evet, Mete dengesini kaybetmeden yukarı doğru çıkıyor ve çıktı. Evet.
Ve tekrar iniyorum.
Niye bakıyorsun? Ne geldi? Ne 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 ne? Evet. Bebeğimi alalım. Gidiyoruz. Bir daha kayalım. Bebeğim şimdi Poyraz kaydı. Poyraz. Poyraz. Hadi kay. Kay bakalım. Kay.
Evet, şimdi Poyraz kaydıraktan kayıyor.
Poyraz hadi kay. Hadi. Kayalım. Şimdi sana geliyorum. Bekle. Poyraz geldim. Poyraz bak kiralaya geldim. Bak kaydıraktan Poyraz'ı aldım.
Evet.
Çimen alanında toplayalım. Biz çimen alanına geliyoruz. Bize kattınız. Çimen alanına geldik.
Evet.
Çimen alanında kısıp zıplayacağız.
Evet, tamam.
Bebeğim hadi sen. Bebeğim ağladın. Bebeğim ağlamasın. Kadar.
Hadi Mete, Poyraz da yoruldu artık.
Poyraz yolu. Ben indim. Ah, Poyraz'la birlikte aşağı iniyoruz.
Evet. Mete bak anneannen ne yapıyor? Spor yapıyor.
Evet, spor. Onun adı ne? Spor. Spor aleti bu. Bu fare mi?
Evet. Ne?
Bu fare mi?
Fare değil.
Bunun içinde fare mi var?
Bilmiyorum ki, belki olabilir. Evet, kanalizasyona benziyor bu.
Kanalizasyon mu?
Evet.
Orada kaka ve Var.
Evet.
Birisi ayakkabılarını atıyor.
Evet, çocuklar ayakkabılarını atmışlar. Vah vah.
Ama benim ama ben ayakkabı
Bence bir tane mavi kaydıraktan kaydır da görelim bakalım Poyraz'ı Mete. Tam Poyraz'a göre Mete. Mete baksana bir. Mete. Bu kaydırak tam Poyraz'a göreydi. Mete ben oraya gitmiyorum. Burada duruyorum. Tam Poyraz'a göre küçük bir kaydırak buldum. Neyse Mete büyük kaydıraktan.
atıyorum.
Aa, Mete başkasının terliklerini kaydıraktan aşağıya attı.
Ay.
Aa, çocuklar terliklerinizi çıkarmayın parkta. Ayaklarınıza bir şeyler batabilir.
Kay bakalım Poyraz. Üç, iki, bir. Kaydı. Ben de Poyraz'ın yanından geliyorum. Poyraz gelmiş. Poyraz, buradayım.
Evet. Mete Poyraz'ın baş... Hayır ağlamaz ağlamaz merak etme.
Allah Allah. Yine koymuşlar.
Evet.
Kaydıralım.
Aa, Mete yine terliği attı. Çocuklar yine ayakkabılarınızı çıkarmışsınız. Neden terliklerinizi çıkartıyorsunuz?
Hayır.
Çıkartmayın, çıkartmayın. Ayaklarınıza bir şeyler batabilir.
Poyraz. Dedim abi ya.
bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Poyraz kaç. Hadi. Hadi. Poyraz sana gelin. İşte bak Poyraz'ı. Poyraz'ımı. Anneciğim nasıl tutar? Niye terliklerinin var ayak?
Çok.
Sağlık sağlık.
Çocuklar birbirinize ayakkabı fırlatmayın. Kafanıza gelir.
Evet. Bak doğru söylemiş.
Evet, doğru söyledik değil mi Poyraz?
Evet. Evet dedi bak.
Göktürk.
Ben de kaydıramadım. Bak işte. Poyraz'ı kaydıramadım. Onu güldürüyordum. Wow. Bir kaydırak denemişim. Ben de gidiyorum. Bye bye. Ya ben burada. Poyraz. Hop. Çocuklar seni niye vuruyor? Niye vuruyorsun ha? Ha? Aa! Anneciğim nereye gittin?
Ben.
Annem burada. Hadi Poyraz. En üst katı.
Getirdim.
Ne yapıyor Poyraz burada Mete? Poyraz'ı nereye getirdin böyle Mete sen?
Bak ben de yapayım mı?
Yap bakalım. Poyraz da burada beklesin.
Poyraz su elinde beklesin.
Tamam.
Benim buraya oturtmam lazım.
Evet, oturtturalım bakalım. Anneannesi de geldi. Poyraz, anneannesi ve Mete. Ne yapıyorsunuz Mete?
Ee, um, sen salla ben oturayım. Hadi sen salla. Sallar mısın?
Neyi sallayayım? Ha, spor yapalım. Ama bu sana göre değil.
Hı? Kucağıma al. Bu ne? Anneciğim. Poyraz'ın üstüne de bir şey değmiş.
Temizledim.
Güle güle İstanbul'um.
Evet.
Hadi ben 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 dönerim. Evet, burasına geri dedim. Sırada güle güle Gaziantep. Güle güle Gaziantep. Güle gülesin.
Diyorsun Mete, ne yapıyorsun?
Bak bunu diğer yere koy.
Yere çöp mü atmışlar?
Bak bak.
Çöpleri mi topluyorsun? Burada çöp kutusu.
Hayır.
Burada.
Ama orası tam için değil.
Cam için değil biliyorum ama yapacak bir şey yok. Burada cam için ayrı bir çöp kovası yok. At onun içine. Aferin sana. Hadi in aşağıya bakalım şimdi.